hoş geldiniz. Doğaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayli yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an meali El Adiyat suresi 1 ile 11 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Yüz El Adiyat. Adiyat koşan atlar demektir. Asr suresinden sonra Mekke'de inmiştir. 11-11 ayettir. Bu surede insanoğlunun nankörlüğünden, kıyamet günü ortaya çıkacak acıklı durumdan söz edilir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birinci, harıl harıl koşanlara. İkinci, nallarıyla çakarak kıvılcım saçanlara. Üçüncü, ansızın sabah baskını yapanlara. Dördüncü, orada tozu dumana katanlara, beşinci, derken orada bir topluluğun ta ortasına girenlere yemin ederim ki, altıncı, şüphesiz insan, Rabbine karşı pek nankördür, yedinci, şüphesiz buna kendisi de şahittir, sekizinci, ve o, mal sevgisine de aşırı derecede düşkündür, dokuzuncu, kabirlerde bulunanların diriltilip dışarı atıldığını düşünmez mi? 10. Ve kalplerde gizlenenler ortaya konduğu zaman. 11. Şüphesiz Rableri o gün onlardan tamamı haberdar. Amin. Kanalımızı beğen paylaş abone ol.